Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Çimsa'yı inceleyeceğiz. Çimsa Çimento'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında elli birden bir düşüş trendi gerçekleştiğinin devamında Ocak ayı ile birlikte düşüş kanalını kırmasıyla birlikte güzel yukarı yönlü bir çıkış gerçekleştirerek kırk seviyesine kadar yükselmesinin ardından burada gördüğünüz gibi oluşan satışlara fiyatın yatay bir bant içinde hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Bugün de arkadaşlar eksi bire yakın bir fiyatlama ile otuz altı seksen otuz altı yetmiş bandında işlem görüyor. Genel olarak bakıldığında düşüş trendini kırması olumlu, E M A'ların üstünde kalması olumlu. Fiyat burada kısa vadede otuz altının üstünde kaldığı sürece trendini devam ettirmek isteyecektir arkadaşlar. Özellikle bildiğiniz gibi önümüzde bir kentsel dönüşüm süreci var. Bu kentsel dönüşümde de inşaat sektörü buradan pozitif etkilenebilir. Eğer portföyünüzde inşaat sektöründen bir şirket yoksa arkadaşlar Çimsa'yı burada isterseniz dahil edebilirsiniz. Özellikle otuz altı kırılırsa alt bantlardan alım fırsatı verecektir. Bu da bizi otuz üç otuz iki seviyesine doğru götürür. Bu seviyeler gelmesi durumunda hem orta vade hem de uzun vade için alım gerçekleştirebilirsiniz. Yok ben risk alırım diyen arkadaşlar da otuz altı seviyesinden, yani şu anki bulunduğu seviyelerden de isterse kademeli alımlar gerçekleştirebilir. Kısada görüntü şurada görüyorsunuz zaten arkadaşlar, bir sıkışma mevcut. Fiyat kırk ile otuz altının arasında kalmış. otuz altıyı kırarsa bu E M A oldu. Önemli bir destek olduğu için arkadaşlar kırılımla birlikte şurada gördüğünüz trend, trend çizgilerine doğru bir düşüş görmemiz mümkün. Böyle bir durumda zaten bir alım fırsatı oluşturacaktır. İsteyen arkadaşlar ekleme yapabilir. otuz altı kırılmadığı sürece kırkın üstünde de kısa vadede kırk altı elli bir seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilecek. Özellikle arkadaşlar yine her zamanki gibi zirve bizim için önemli. Direncin geçilip geçilmediği takip edilmeli. Eğer ki üstünde iki günlük kapanış yaparsak biz uzun vadede Çimsa tarafında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi trend çizginin tepe noktasına seksen seksen beş bandına doğru fiyatlamaların devam etmesini bekleyebiliriz. Yani Çimsa tarafında elli bin üstünde günlük kapanışlar görür ve trendin devam ettiğini takip edebilirsek arkadaşlar uzun vadede seksen seksen beş bandı hedef olacaktır. Dediğim gibi kısa vadede şu anda bir dört puanlık bir fiyat sıkışması var. otuz altının altı kısa vadeli negatif düşüş bir miktar daha sürebilir. Ancak trend bitmiyor arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani trend hala devam ediyor. Burada kanalın kırılmasıyla bir tepki oluşturdu. Kar satışları gayet normal. Düşüşler otuz iki otuz üç seviyesine kadar olsa bile normal karşılanmalı. Bu fiyatın üstünde de trend devam edecektir. otuz altının altı kısa vadeli negatif.
Bu bizi otuz üç otuz iki bandına götürebilir. Buralara gelse bile sorun yok. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar portföyünde inşaat tarafında bir şirket yoksa isterlerse ekleme yapabilirler. Buradan yapacağı destekle de birlikte yine kısada kırk direnci var. kırk direncinin üstü pozitif. Buradaki trend hareketi devam eder. Buradaki sıkışmadan kurtulmasıyla da birlikte otuz altı kırılmazsa bahsediyorum arkadaşlar. dört puanlı kısa vadeli bir yükseliş görebilirsiniz. Bu kısacılar için alsat oluşturabilir. kırkın üstünde kaldığı sürece de kırk altı elli bir kısa ve orta vadede arkadaşlar hedef olacaktır. Asıl yükseliş her zamanki gibi şuradaki gibi düşünebilirsiniz. Trend belli bir süre direnci geçtikten sonra yükseliş hareketi sürecektir. Burada hala zirvesinin çok uzağında, yani en son yaptığı zirvenin de hala altında. O yüzden çok fazla primlenmediğini de söyleyebiliriz. kırkın üstünde kırk altı elli bir hedeftir. Uzun vadede arkadaşlar elli bin üstünde günlük kapanışlarda ve trendin devam etmesi durumunda da seksen seksen beş bandı Çimsa tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Çimsa teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.